Arkadaşlar, <coughs> bugün Roblox oynuyoruz ama bu Roblox nasıl bir Roblox? Nasıl olacak hileli? Ben ne yaparım? Hile, hile iyidir, hile, hile. Şimdi doğrusu olmaz. Doğrusu da hile falan yapılamıyor. Pet Simulator X'te de yapılamıyor, yapılamıyor. İyi düşünmüşler. Şimdi katil kim? Şimdi aklıma bir şey geldi. Katil kim? Şimdi Şimdi bu, bu mu? Herhalde bu oyun. Evet evet arkadaşlar, bu oyun. Evet arkadaşlar, oyunda hile yapacağım. Evet. Bu arada, bu arada arkadaşlar, oyunda gizli yer var. Göstereyim gizli yeri. Bak buradaki, buradaki yerde bakın. Hafif burada bir gizli yer var. Biz arkadaşım Doruk'la burayı bozduk. Evet. Bozduk. Burada adam kel falandı. Ama ne olmuştu yıllar önce söyleyeyim mi? Arkadaşım Doruk'la. Oyundaki herkes siyahtı. Roblox'a bir hata gelmişti o gün. Ama artık maalesef arkadaşımın annesi izin vermediği için arkadaşım Doruk'la video yapamıyoruz. Neymiş? Roblox'ta kötü şeyler varmış. Var mı? Arkadaşlar, Roblox'ta kötü şeyler var mı? Kötü şeyler.
Şimdi arkadaşlar burayı çekmeyi ben seviyorum. Ben niye oraya çekiyorum ki? Ben niye oraya çekiyorum? Uçma hilem var zaten. Uçma. Dur bu değil. Evet bu hile. Evet oyunun başka bir yerine gidiyorum. İnsanlar neye uğradığını şaştı. Adamların önünde hileyi açıyorum. Bu arada arkadaşlar bugün hileli Roblox oynuyoruz. O adamlar neye uğradığını şaşıyor. Masum geldi. Masum geldi. Masum gelmiş iyi. Neyse iyi değil. Ama dışarıdaki haritanın gelmesi lazım. Umarım dışarıya çıkmadan ölmem. Ne? Öldüm ya. Harik. Harika panda da beni öldürdü. Zaten gerçek harika panda değil. Zaten gerçek. İlk ölen ben oldum. Şimdi biraz yükseğe zıplamayı açayım. Yükseğe zıplamayı açtım. Şimdi arkadaşlar öldüm. Po. Rararara bana po. Şimdi izliyorum adamları. Kadın bu. Katil nerede onu izleyeceğim ben. Heh burada katil. Harika panda. Şerif çık beni öl. Şerif nerede? Şerif. Şerif nerede? Harika pandayı vursun Şerif.
Bu ne? Skibidi tuvaletteki televizyon kafa dur. Hangi, hangi? Bu arada arkadaşlar, Skibidi tuvaletler kaybedecek. Televizyon adamı devasa yaptılar. Kırmızı devden bile güçlü. Bu arada kırmızı devin nerede olduğunu bilenler bir üç dört bölümdür gelmiyor. üç dört bölümdür gelmiyor. Skibidi tuvalette üç dört gündür gelmiyor. Arkanızda katil var. Hadi be katil ve şerif öldürsün. Hadi harika. İkizin, ikizi onu vuracak. İkizi onu. Hayır. Altın. Yes. Harika panda harika pandayı öldürdü ama bu tur kazanıldı. Birisinin isminde Ahmet var, ismimi çalmış. Ama harika. Şerif. Şerif burada. Katil de şurada olması lazım. Şimdi. Arkadaşlar. Nerede o? Heh. Şimdi. Şurada Ahmet yazıyor. Neden ismimi çalıyorsunuz? Tövbe. Yine mi oruça? Masum oldum yine. Bak harika panda yine sen değilsin deme. Bu arada hangi kanal üst üste katil olmuştu arkadaşlarıyla. Ha bura değil. Buradan mı geliyordu dışarıya? Buradan mıydı ya? Buradan. Dışarı. Yok buradan değil de dışarıya. O oyunun üstüne çıkmak yasak.
Şimdi nereden dışarıya ilerleniyor? Bıçak mı gördüm orada? Bıçak. Şimdi dışarıya çıkışı bulmam lazım. E bu, burada bagaj yok. Buralarda o o o harfi O harfi attığıma göre katil. Adama katilim taklidi yaptım. Katil kim? <gasps> Anne! Anne! Hayır abi. Yeah! Ya bir katil olayım ya. Katil bizim işimiz ya. Şimdi ilerliyoruz buraya. Nereden oy veriyoruz hadi. Nereden oy verdiğimizi söyler misiniz? Heh. Bank. Ya neden benim seçtiğimi seçmediniz? O zaman evet. Bakın ben hileyim. Bu arada yükseğe zıplamayı açtım. Ya yine mi masum? Ya? Yine mi masum?
Bak birisi söyleyebilir mi? Nereden dışarıya çıkıyoruz? Dışarıya çıkıyoruz. Bu oyunda dışarısı vardı. Öyle hatırlıyorum. Hah, dışarının kapısı mı? Kapısı. Yok ya. Bu oyunda dışarıya çıkmak yasak. Adamları ta... Ne oldu ya? Süre doldu. Yoksa katil oyundan mı çıktı? <sighs> Şerif buymuş. Ben katil. Ben bunu seçerim abi. Bunda dışarısı var. Bunda dışarı. Ya. Bak sizi döveceğim şimdi. Hop pat. Ya. Sevmiyorum ben masum olmayı. Neyse en azından burada uçabiliyorum. Böyle bana uçma, uçabildiğim oyunlar lazım. Bak buraya çıkış var mı? Yok deme. Burada da ne? Hey. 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 Uçarak ilerliyorum. Bu ne? Ha, böyle.
Kapat. Evet. Hani orada altın gördüm. Durun ya, olay yerine gideceğim. Şimdi nerede olay var? Beni görenler neye uğradığını şaşırıyor. Kadın neye uğradığını şaşırıyor. Katil burada. Katil burada. Uçmaya geçine kullanıyorum. Yes. Katil ezik. Adamsın kardeş. Başına P Kal. İsimlerine bakıyorum. Ee, burada yüzler çıktı arkadaşlar. Şimdi Evet, sanat eseri. Sanat eseri. Evet. Sanat. Şimdi arkadaşlar buraya bir yüz çizelim. Ya, masum istemiyorum abi ben. Bu arada bu hangi harita?
Zıplayarak bir anda nereye ışınlandı? Ah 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 ah. Yeter. Başka bir oyun. Başka bir oyun. Bu oyunda hile yaptığımız yeter. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bay bay. Bay bay.